Evet sevgili kardeşlerim, değerli konuklarımız, birazdan böylesi güzel bir Aşıklar Ozanlar programımızı inşallah, inşallah başlatmış olacağız. Şu anda yavaş yavaş inşallah salonumuz dolmaya başladı. Bayağı da doluluk oranı iyi maşallah. Yakup Temel Hocam da bunu duysun böylece. Şu anda değerli başkanım, çok saygıdeğer halkımız bize duyarlılıklarını gösterdi. Şu anda salonumuz doluyor. Çok da güzel ilgi alaka var. Başkanım hepinize yürekten teşekkür ediyor. Onu bir alkışlayalım isterseniz. Maşallah ne güzel. Moral alkış oldu Temel Hocam. Alkışlar sizin.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. Efendim, tabii bütün derneklere saygımız var, hürmetimiz var. Hepsinden Allah razı olsun ama Dünya Aşıklar, Yazarlar, Sanatçılar, Şairler, Kültür, Eğitim, Sanat Derneğimiz tabii başkanı Yakup Temel Hocam gerçekten bu işi 15 yıldır devam ediyor. Biz de yanında inşallah onun dedikleri yolda devam ediyoruz. İnşallah daha da güzelini yapmak için uğraşıyoruz ama bugün dediğimiz gibi çok özel ve güzel bir programla karşınızdayız. Allah nasip ederse birazdan da resmi açılışımızda programımızı başlatacağız. Hepinizden Allah razı olsun diyorum şimdiden. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Biri var.
Saygıdeğer misafirlerimiz, sevgili konuklar, muhterem, muhterem hanımefendiler, beyefendiler. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, Türkiye'mizin şühedamızı 7 bölge adına anmak üzere başta Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve onun çok değerli silah arkadaşlarını anmak üzere sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ayağa almak istiyorum hepinizi. Arkasından inşallah hep birlikte milli marşımız olan İstiklal Marşımızı okuyalım. Buyurunuz efendim, arz ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Değerli konuklar,
saygıdeğer protokolün, sivil toplum kuruluşlarının birbirinden değerli başkanları, basınımızın, yayınımızın çok değerli temsilcileri, çok değerli arkadaşlarım, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bu yıl birinci Etimesgut 1. Geleneksel Aşıklar Şölenimizi düzenlemiş olduk. Dünya Aşıklar Yazarlar Derneği Başkanlığı olarak ve aynı zamanda birincisini gerçekleştirmiş olduğumuz Etimesgut Belediye'mizin birinci geleneksel Aşıklar Bayramı'na, Aşıklar Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel alkışlarınızla programımız inşallah daha da güzel olacak diyorum ve sözü şimdi değerli Canan Hanım'a bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, Şerif Bey'in de belirttiği gibi Dünya Aşıklar Derneği'nin düzenlemiş olduğu, Etimesgut Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz birinci geleneksel Aşıklar Şöleni'nde açılış konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Aşık Yakup Temeli Beyefendi'yi güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Hazırım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, katılımcı sanat arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin çok değerli başkanları, hepinizi en derin, en kalbi saygı ve sevgilerimle, muhabbetle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Efendim, milletleri millet yapan yaşadığı kültürüdür. Bir milletin kültürü yoksa o millet çırılçıplak kalmıştır. Biz 5000 yıllık yoldan gelen bir milletiz. Asya'dan Anadolu'ya gelirken üç şeyle gelmişiz. Bir, atımızı almışız. İki, silahımızı almışız. Üç, kopuzumuzu almışız. Kopuzumuzla, yani sazımızla gelmişiz. Kültürümüzü orada bırakmamışız. Burada da yaşatmışız. Biz 5000 yıllık yoldan geliyoruz. Tabii ki günümüzde popülist kültür aldı başını gidiyor. Popülizm aldı başını gidiyor. Pop, rock, rap vesaire. Onlar olmalı mı? Olmalı, olsun. Ziyanı yok. Ama biz de olmalıyız. Bizim bu kültürümüz de yaşamalı. Ancak bir millet milli kültürüne sahip çıkarsa milli kalır. Bir başkasının kültürünü yaşadığı zaman asla o millet milli olamaz. Artık o millet ötekileşmiştir. Onun için bu milli kültüre, milli değerlere gerçekten yürekten gönül veren ve bunu da yaşayıp yaşatmaya çalışan çok değerli belediye başkanımız Sayın Enver Demirel Bey'e şahsım, derneğim adına ve sizler adına, Türk halkı adına buradan en kalbi teşekkürlerimi gönderiyorum. Dediğim gibi ancak milli olanlar milli kültürüne sahip çıkarlar. Şimdi tabii ki biz Dünya Aşıklar Derneği olarak Türkiye'nin her yerinde program yapıyoruz. Yapacağız da. Ben gönül isterdi ki burası tıka basa dolsun, dolacak. Ben başkana gittiğimde başkanım bana bugünü tercih etti. 30 Temmuz'da program yapın dedi. Tabii ki okullar açılsaydı, halk tatilden, köyünden vesaire dönseydi belki bu salon daha güzel dolardı. Ama olsun. En azından boyumuzun ölçüsünü aldık ve geçtik. Sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Hepinize sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Bu programda emeği geçen en başta belediyemizin kültür müdürlerine ve onun yardımcılarına, Cihangir Bey'in şahsında, Savaş Bey'e, Emre Bey'e, hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Canla başla bizimle omuz omuza, kol kola çalıştılar. Onlara da yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum.